Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yedinci sınıflarda yedinci üniteyi anlatacağım size. Ünitemizin adı elektrik devreleri. Ee, öncelikle ampullerin bağlanma şekillerini inceleyeceğiz. Eğer bir elektrik devresi oluştururken birden fazla ampul kullanmak istiyorsak bunları iki farklı yolla bağlayabiliriz. Öncelikle seri bağlı devrelerden bahsedelim. Yani ampulleri nasıl seri bağlayabiliriz? Eğer şuradaki örneklerde çizdiğimde gördüğünüz gibi ampulleri tek bir hat üzerinde, yani tek bir tel üzerinde bağlanıyorsa, ucuca eklenerek bağlanıyorsa bu devrelere seri bağlı devreler diyoruz. Ve burada şuna dikkat edeceğiz. Bu pilden bir akım çıkıyor, devreyi dolaşıyor ve pilin diğer kutbuna geri dönüyor. Seri bağlı ampullerin üzerinden hep aynı akım dolaşır. Mesela buradan geçen akım neyse bundan geçen akım da odur. Tüm ampuller üzerinden aynı akım dolaşır. Bir dikkat edeceğimiz şey de şu arkadaşlar. Eğer seri bağlı ampullerden bir tanesi duyundan çıkarılır, sökülür ya da ampul patlarsa, yani çalışamaz duruma gelirse bu durumda devredeki diğer ampuller de söner. Mesela şu ampulü ben duyundan çıkarırsam diğer ampul de söner ya da şunu duyundan çıkarırsam bu ampuller de söner. Tek bir tanesinin çıkarılması ya da patlaması seri bağlı devrelerde tüm ampullerin sönmesine neden olacaktır. Sorularda bize en, en çok ne sorarlar? Sorularda bize ampul sayısının parlaklıkla ilişkisini sorarlar. Orada da şunu düşüneceğiz. Eğer ampuller bu şekilde ucuca eklenerek, yani seri bağlanmış ise ne kadar çok seri bağlı ampul varsa o kadar fazla ampullerimiz sönük yanacak. Yani seri bağlı devrelerde ampul sayısı arttıkça devredeki ampullerin parlaklığı azalacak. Böyle söyleyelim. K L M ampullerinin parlaklıklarını karşılaştırınız. Nasıl bağlanmış bakıyorum. Hep bir tel üzerine olacak şekilde bağlanmışlar. Yani ucuca bağlanmışlar. O halde ne diyeceğim? Ne kadar çok ampul o kadar az ışık. En şiddetli yanan, en parlak yanan hangisi? En az lambanın, ampulün bulunduğu L ampulü. Daha sonra bakıyorum burada üç tane ampul var, burada iki tane ampul var. O zaman buradaki ampuller üçüncü devreden daha parlak yanacak. Burada K ampulünü soruyor bana. L büyüktür dedim K. En sönük yanan ise M ampulü olacak. Çünkü o devrede daha fazla seri bağlı ampul var arkadaşlar. Peki başka nasıl bağlayabilirim ampulleri? Ampulleri paralel olarak da, birbirine paralel olarak da bağlayabilirim. Burada da neye dikkat edeceğim? Yani paralel olduğunu nasıl anlayacağım?
Eğer ampuller iki ya da daha fazla kol üzerine, yani tek bir ipin ucuna üstüne tek tek peş peşe dizilmiş gibi değil de farklı iplere dizilmiş bir boncuklar gibi düşünün. Farklı bağlantı kabloları pile bağlantı yapıyorsa, farklı kollar varsa bunlara paralel bağlı devreler diyebiliriz. Paralel bağlı devrelerde bakın ampuller hep iki nokta arasına bağlı. Mesela şu iki noktayı işaretleyin. Bakın birinci ampulüm de aynı iki nokta arasında, ikinci ampulde. Ya da şu iki noktayı ele alalım. Bakın bütün ampuller aynı iki nokta arasında. O zaman diyorum ki bu ampuller birbirine paralel olarak bağlanmıştır. Ee, eğer paralel bağlı devrelerde, paralel bağlı ampullerde ampullerden bir tanesi patlarsa ya da az önce yaptığımız gibi duyundan onu söküp çıkarırsak diğer ampuller bu durumdan etkilenmezler. Mesela biz şu ampulü yerinden çıkarırsak alttaki ampul başka bir koldan akım aldığı için hala yanmaya ve aynı şiddette yanmaya devam edecek. Ya da şurada istediğimiz herhangi bir ampulü devreden çıkardık. Diğer ampuller aynı şekilde ışık vermeye devam edecekler. Yani paralel bağlı devrede ampullerden biri patlasa bile diğerleri ışık vermeye devam eder. Ama az önce seri bağlı devrede ne söylemiştik? Eğer seri bağlı ampullerden biri çıkarılırsa ya da patlarsa tüm ampuller söner demiştik. Burada paralel bağlı devrenin avantajı şu arkadaşlar. Ben buraya bir tane de ampul bağlasam, böyle birbirine paralel olarak on tane de ampul bağlasam bu ampullerin parlaklıkları birbirinin aynısı olur. Yani paralel bağlı devrede ampul sayısının artması parlaklığı değiştirmez. Şurada K ampulünün parlaklığıyla şuradaki P ampulünün parlaklığı birbirine eşittir. Bakın bu iki devre için karşılaştıralım. Özdeş pillerle kurulmuş tabii ki, açıklama vermedim ama burada iki tane ampul var, burada üç tane ampul var ve hepsi de birbirine paralel bağlı. O halde bunların tamamının parlaklıkları birbirine eşittir diyebilirim. Şimdi bize daha karışık görünümlü devreler verildiğinde seri mi paralel mi anlamamız istendiğinde neler yapabiliriz? Mesela hemen şu devrelerdeki ampulleri seri mi paralel mi bulalım. Şimdi neye bakıyorduk? Bakın pilin iki ucunu işaretliyorum. Buradaki ampul bu iki nokta arasında, buradaki ampul de bu iki nokta arasında. Yani bu iki ampul aynı iki nokta arasına bağlanmış. O halde bunlar Paralel bağlı bir devre oluştururlar. Şuna bakıyorum. Yine iki nokta belirleyin. Bakın bu iki ampul ikisi de aynı iki nokta arasına bağlanmış. Yine buna da paralel bağlı ampuller diyorum. Ama şuna bakalım. Mesela şu noktayla şu noktayı seçtim. Bakın buradaki ampul bu iki nokta arasında ama bunlar bu iki nokta arasında değil. Her biri başka iki nokta arasında. Yani bunlar bir telin üzerine ard arda dizilmişler. O halde diyorum ki bu devredeki ampuller birbirine seri bağlanmıştır. Ne kafamızı karıştırabilir? Bunlar zaten basit devreler. Şurada olduğu gibi belki boş teller bırakılmışsa ya da biraz görsel olarak farklı bağlanmışsa ilk etapta yeni öğrenirken seri mi paralel mi belki kafa karıştırıcı gelebilir. Birkaç yöntem var böyle karışık devrelerde çözümlemek için. En basitlerinden biri şu arkadaşlar. Şurada bakın boş teller var. Şu tellerin ucundan tutup birleştiriyorsunuz. Öyle düşünün. Çünkü boş teller burada hiçbir şey ifade etmiyor. Ucundan tutup birleştirdiğimizde bu üç ampulün de aslında aynı iki nokta arasında olduğunu görürüz. Ya da herhangi iki nokta seçin yine. Şu iki noktayı alalım. Bakın bu ampul bu iki nokta arasında. Bu nerede? Bakın boş teli sayamayız. Bu da aynı iki nokta arasında. Bu nerede? Bu da aynı iki nokta arasında. O halde diyebiliriz ki buradaki ampullerin üçü de birbirine paralel bağlanmıştır. Peki bir elektrik devresinde ya seri ya paralel bağlı ampul mü olur? Hayır. Bir elektrik devresinde hem seri hem paralel bağlı ampuller birlikte de kullanılabilir. Bakın birinci devrede K ve L ampulleri aynı iki nokta arasına bağlanmış. Noktaları seçin bakın. K ve L aynı iki nokta arasında, o halde birbirine paraleller. M ise bunlardan farklı bir bölüme diğerleriyle ucuca olacak şekilde bağlanmış. O zaman M onlara seri. Şuraya da yanlışlıkla L yazmışım. Düzelteyim. Notların çıktısını aldıysanız eğer siz de düzeltin. K ve L birbirine paralel. M bu ikisine seri bağlanmış. İkinci devreme bakıyorum. Bakın K ve L aynı telin üzerinde ucuca gelecek şekilde sıralanmışlar. Demek ki K ve L birbirine seri olarak bağlanmış. Noktaları seçelim. Bakın şu iki nokta arasında M ampulü de var. K ve L ampulü de var. O halde M ampulü K ve L'ye paralel bağlanmış. Çünkü aynı noktalar arasında bağlılar. Üçüncü devreme bakıyorum.
Şimdi bu devrede mesela L ve M ampulünü düşünelim. Hemen şuradan iki nokta işaretledim. L bu iki nokta arasında, M ampulü de bu iki nokta arasında. O zaman diyorum ki L ve M birbirine paralel bağlanmıştır. K ise farklı iki nokta arasında olduğu için bunlara seri bağlanmıştır diyebilirim. Şimdi toparlayalım ve sonra örneğimizi çözelim. Neler bilmeliyiz soru çözmek için? Ucuca bağlandıysa ampuller seri diyoruz. Ayrı kollarda olacak şekilde bağlandıysa paralel bağlı diyoruz. Seri bağlı ampullerde ne kadar çok ampul varsa o kadar ışığı az olacak, sönük yanacak. Paralel bağlı devrelerde ise paralel bağlı ampul eklemek ya da çıkarmak devredeki ampullerin parlaklığını etkilemeyecek. Şimdi bize bu devreler için diyor ki bu ampulleri parlaklıklarına göre sıralayınız. O halde parlaklık araştırıyorsam ilk şuna bakacağım. Hepsinde aynı özdeş tek bir pil var. Gördünüz mü? Yani hepsinde dolaşan, dolaşan akım aynı değil, düzeltiyorum. Hepsinin gerilimi aynı. Birazdan gerilimden bahsedeceğim. Hepsi özdeş pillerle kurulmuş. Peki. Şimdi neye bakacağım? Şimdi bu ampuller birbirine paralel mi bağlanmış? Bu devrelerde seri mi bağlanmış ona bakacağım. Bakın bu devrede sadece birbirine paralel iki tane ampul var. İkisi de birbirine paralel bağlanmış. Bu devrede bakın tek bir telin üstünde, o halde birbirine seri bağlanmış iki ampul var. Burada zaten tek bir ampul. Burada bakın noktaları işaretleyelim. T nokta, işte T ampulü bu iki nokta arasında. S ampulü de bunu iki nokta arasında. O zaman burada da yine birbirine paralel bağlanmış ampuller var. Peki ne biliyorum? Paralel bağlı ampul eklemek parlaklığı değiştirmez ama seri bağlı ampul eklemek parlaklığı azaltır. Paralel bağlı ampuller şurada ve şurada birbirleriyle aynı şiddette yanacaklar. Burada da tek bir ampul olduğu için yine bunlarla aynı miktarda ışık verecek. Yani diyorum ki ben K eşittir L. Başka kim var? Eşittir P. Başka kim var? Eşittir S, T. Bunların hepsinin parlaklıkları eşit. Burada tek farklı güçte yanan ampuller M ve N. Seri bağlandıkları için diğerlerindeki ampullerden daha sönük yanacaklar. O zaman şöyle diyelim. Büyüktür M eşittir N diyorum. Yani seri bağlı ampullerde ışık daha sönük olacak paralel bağlılara göre.
Evet, şimdi biraz da elektrik akımından bahsedelim. Ee, bir devrede elektrik enerjisinin e, sağlanması, devredeki enerjinin kaynağı pildir. Pilin artı ve eksi olmak üzere iki kutbu vardır. Bu kutuplarındaki elektron miktarının farklılığına göre böyle artı eksi diye kutuplar adlandırılır ve oluşur. Yani bir elektrik devresindeki pilin şurada belirttiğimiz artı ve eksi kutbu arasında elektriksel olarak bir yük dengesizliği vardır. Bir yerde çok fazla yük var, bir yerde az yük var. Böyle düşünün. Ve bu dengesizlik nedeniyle bu pilin iki kutbu bir dirençle birleştirildiğinde elektronlar çok oldukları yerden, eksi yerden, eksi kutuptan az oldukları artı kutba doğru bir harekete başlarlar. İşte bu enerji aktarımı da elektrik akımını oluşturur. Elektronlar bakın eksi kutupta çoklar, artı kutupta azlar. O yüzden eksiden çıkıyorlar ve artıya doğru gidiyorlar. Elektronların hareket yönü bu. Fakat biz uygulamada elektrik akımının yönünü bunun tam tersi olarak kabul ederiz. Yani elektronlar eksiden artıya doğru gider. Elektrik akımı ise artıdan eksiye doğru gösterilir. Peki, iletken telden birim zamanda geçen yük miktarına akım şiddeti deriz. Yani bu iletken tel üzerinden geçen yük miktarı akımdır. Tamam mı? Ama birim zamanda ne kadar fazla yük geçmiş, bunu ifade ettiğimizde de akımın şiddetini ortaya koymuş oluyoruz. Akım şiddetinin birimi amper çocuklar. Bunu A ile gösteriyoruz kısaca bu birimi. Bazen sorularda görürsünüz akım şiddetini de kısaca şöyle I harfiyle ifade edebilir. I akım şiddetinin kısaltmış, kısaltılmış hali. Birimi de amper, A ile gösteriyoruz. Peki nasıl ölçebiliriz bir devredeki akım şiddetini? Ampermetre dediğimiz özel bir devre elemanıyla, bir araçla ölçebiliriz. Eğer bir devrede ampermetre varsa devrede işte şu sembolü görürsünüz. Bu sembolü gördüğünüzde şunu düşünmelisiniz. Ha, bu devreye demek ki bir ampermetre bağlanmış. Demek ki akım şiddeti ölçülmek isteniyor. Peki nasıl bağlayacağım? İki farklı bağlama şekli öğrendim. Seri ve paralel bağlama olmak üzere. Ampermetreyi devreye her zaman seri bağlayacağım arkadaşlar. Çünkü iç direnci o kadar küçük, o kadar küçüktür ki sıfır kabul edilir. Yani boş bir tel gibi, dirençsiz ve boş bir tel gibi kabul edilir. Dolayısıyla eğer ampermetreyi e, burada mesela şuradaki ampulün üstüne paralel olarak bağlarsanız burada kısa devre gibi olur ve ampulün çalışmamasına neden olur. Yani ampul yanmaz. Bunun nedeni ampermetrenin iç direncinin çok küçük olması. O yüzden ampulün hemen önüne, hemen arkasına, şuradaki boş kısımlara, herhangi bir yere seri olarak devreye ampermetreyi bağlamamız gerekiyor.
Peki elektrik akımını ve akım şiddetini öğrendik. Bir elektrik devresindeki diğer bir faktör de potansiyel farktır. Potansiyel fark sözcüğünü belki çok duymadınız. Gerilim de deriz. Belki gerilimi de çok duymadınız ama mesela şeyde duymuşsunuzdur, yüksek gerilim hatları diye. İşte bir yangın çıkmış, bir şeyler olmuş falan haberlerde hep geçer. Yüksek gerilim hatlarında meydana gelen arızadan dolayı falan diye. Ya da voltaj daha çok kullanılır halk arasında. Yüksek voltaj gelmiş, işte buzdolabımız yanmış vesaire. Buna benzer cümleler içinde duymuş olabilirsiniz. Nedir peki? Voltaj dediğimiz, gerilim dediğimiz ya da potansiyel fark dediğimiz şey bir elektrik devresinde pilin uçları arasındaki elektrik yüklerinin enerji farkıdır. Mesela bazı pillerin üzerinde bir buçuk volt yazar. Bazıların üzerinde altı volt yazar. Bazılarının üzerinde dokuz volt yazar. Bu voltla ifade edilen büyüklük bu pillerin gerilimi, yani potansiyel farkları. Daha açık ifadesiyle o pilin uçları arasında ne kadar enerji farkı olduğu, dolayısıyla da devreye ne kadar enerji aktarabileceği. Çok minik basit bir ampulü bir buçuk voltluk bir pille çalıştırabilirsiniz. Ama daha fazla gerilime ihtiyaç duyan bir aracı bir buçuk voltluk pille çalıştıramazsınız. Onun için dokuz voltluk, altı voltluk daha fazla enerji sağlayacak bir pil ihtiyacınız olabilir. Peki gerilim dediğimiz ya da potansiyel fark dediğimiz işte bu kavram devrede enerji akışını sağlar. Pilin iki ucu arasındaki bu farklılık devrede enerji akışını sağlar. Birimi volttur. Bu birimi de V ile gösteriyoruz. Gerilimin kendisini de V ile gösteriyoruz kısaca. Ya da yazarken burada bakın benim yaptığım gibi birim olarak da yine V'yi kullanıyoruz. Nasıl ölçeriz bir elektrik devresinin gerilimini? Voltmetre dediğimiz özel bir araçla ölçeriz. Sembolü de bu şekildedir. Devrede bu sembolü gördüğümüzde devrede bir voltmetreye bağlı olduğunu, devrenin geriliminin ölçülmek istendiğini anlayabiliriz. Nasıl bağlayacağız voltmetreyi? Hatırlayın bir önceki notumuzda ne demiştik? Ampermetre, akım şiddetini ölçen ampermetre devreye seri bağlanır. Eğer paralel bağlanırsa ampul yanmaz demiştik. Voltmetre için de tam tersini söylüyoruz. Voltmetreler devreye paralel bağlanır. Çünkü iç direnci, yani elektriğe karşı koyma isteği çok büyüktür.
Eğer şuraya bir yere bağlarsanız voltmetreyi o kadar büyük direnci vardır ki üzerinden neredeyse hiç akım geçmez. Dolayısıyla bu ampulde yanmaz. O yüzden voltmetreleri ölçmek istediğimiz gerilimini öğrenmek istediğimiz ampulün iki ucu arasına bağlarız ki bu noktayla bu nokta arasındaki enerji farkını ölçebilelim. Eğer seri bağlarsak ampulümüz yanmayacaktır. Peki şimdi gerilimin ne olduğunu öğrendiniz. Akımın ve akım şiddetinin ne olduğunu öğrendiniz. Şimdi sırada bu ikisi arasındaki ilişkiyi öğrenmek var. Bir elektrik devresinde seri bağlı ne kadar çok pil varsa o kadar fazla bir enerji farklılığı vardır. Yani seri bağlı pil sayısının artması demek devrenin geriliminin artması demektir. Ne demek istiyorum bakın. Mesela şöyle tek bir pil alalım. Bu pilimiz altı volt olsun. Eğer ben bunun gibi özdeş bir pili daha yanına seri olarak bağlarsam, bakın seri bağlamak ne demek bir pilde? Artı eksi artı eksi, eksi ve artı kutuplar birbirini takip edecek şekilde bağlamak demek. İki tane altı voltluk pili bu şekilde bağladığımda bunu bağladığım devrenin toplam gerilimi on iki volt olur. Yani seri bağlı pili arttırmak gerilimi arttırır. Gerilimin artması da devrede dolaşacak olan akımı arttırır. Yani gerilimi arttırdığınızda buna bağlı olarak otomatikman akımı da arttırmış oluyorsunuz. Gerilim kaç kat artıyorsa akım da o kadar kat artıyor. Bu demek ki oranları birbirine göre oranları sabit kalıyor. Gerilimin akım şiddetine oranı devrelerde sabittir. George Simon Ohm, bunu ilk çalışmayı yapan bilim insanı, yani bu yasayı ortaya koyan bilim insanı. O yüzden de onun adıyla adlandırılmış Ohm yasası diyoruz bu eşitliğe. Direnç dediğimiz şey de işte tam olarak aslında bu. Bir devredeki gerilimin potansiyel farkının akım şiddetine oranı bize o devrenin elektriksel direncini veriyor. Direnç dediğimiz kavramın, büyüklüğün birimi ohm'dur. Ohm yasasından bakın George Simon Ohm yine ismi verilmiş. Ve şu sembolle gösteriyoruz ohm'u kısaca. Mesela şöyle yazmıyoruz da şuraya yazalım. Mesela beş ohm demiyoruz. Şöyle gösteriyoruz kısaca bu işareti kullanarak. Bakın bu grafik önemli. Bu grafiği ezbere bilin. Gerilim, akım. İkisinin bu şekilde düzgün artıyor olması ne, de, ne diyor bize bu grafik? Gerilim artarsa akım da artar. Oranları her zaman sabittir demek.
Bir parantez açalım burada. Şurada seri bağlı piller gösterdim ve gerilimlerini toplayarak ne kadar seri bağlı pil varsa devrenin gerilimi o kadar yüksek olur dedim. Eğer paralel bağlanırsa ne olur? Bakın şimdi bir tane pil aldım. Artı eksi. Buna paralel bir pil bağlamak istiyorum. O zaman şöyle yapacağım. Yine artı eksi sırasıyla. Bakın şu anda bu iki pili iki farklı nokta şey kol üzerinde aynı noktalar arasında bağladığım için paralel bağlamış oldum. Buradaki pil altı voltluk, buradaki pil de altı voltluk olsun. Benim bu ikisini paralel olarak devreye böyle bağlamam devredeki gerilimi arttırmaz. on tane pili de böyle yerleştirsem bu devrenin toplam gerilimi yine altı volttur. E peki madem arttırmıyor niye böyle bir sürü pili birlikte kullanıyorum? E çünkü ne kadar çok pili böyle birlikte kullanırsam devrenin akım verme süresi o kadar fazla uzayacak. Yani ben pilleri paralel bağladığımda devrenin gerilimi bir pilin gerilimine aslında eşit oluyor. Bunu da bir parantez içinde söylemiş olalım. Peki elektrik devrelerinde ampulleri seri ya da paralel bağladığımızda ne değişiyor? Devredeki direnç değişiyor arkadaşlar. Direnç nedir? Elektrik akımına karşı koyma isteğidir. Nasıl bulunur? Gerilimin akım şiddetine oranlanmasıyla bulunur. İşte biz seri ya da paralel bağladığımızda devrenin toplam direnci değiştiği için buna bağlı olarak da ampullerin parlaklığı değişiyor. Çünkü bu devrenin direncinin değişmesi akım şiddetinin de değişmesine sebep oluyor. Hemen bakın bir örnek üzerinde ne demek istediğimi anlatayım. Burada on iki voltluk bir pil bağladım. Tek bir ampul koydum. İkinci devrede ise yine özdeş bir pil var on iki voltluk, fakat yanına bu ampulün seri bağlı bir ampul daha koydum. Benim burada ampul sayısını arttırıp azaltmam şuradaki gerilimi, pilin uçları arasındaki gerilimi etkilemiyor. Her ikisinde de pil on iki voltluk bir gerilime sahip. Çünkü bu gerilim dediğimiz şey pilin kendi enerjisiyle ilgili. Biz buraya ampul ekleyerek çıkararak bu büyüklüğü değiştiremeyiz. Gerilim sabit. Fakat seri bağlı ampul eklediğim için ikinci devrenin direncini arttırmış oldum. Direnç arttığı için bu devrede dolaşan akım azaldı. Bu yüzden de ikinci durumda ampuller daha sönük yanacak. Bakın ikinci durumda ampullerin parlaklığı bu. Birinci durumda da bu. Yani Ben e, seri bağlı ampul eklediğimde gerilim değişmiyor fakat direnç büyüdüğü için devrede dolaşan akım azalıyor. Bu yüzden daha sönük yanıyor ampuller. İkinci duruma bakalım. Şimdi ne yaptık? Yine on iki voltluk bir pil, on iki voltluk özdeş bir pil. Burada tek bir ampulüm var. Burada ise birbirine paralel olarak bağladığım iki tane ampul var. Yine gerilim sabit. Ampul ekleyip çıkarmak bunu değiştirmez. Fakat ampulü paralel olarak bağlamak devrenin direncini azaltır. İkinci durumda direnç azaldığı için bu devrede daha fazla, bunun iki katı kadar akım dolaşır. Mesela şöyle düşünün. Burada dolaşan akım diyelim ki beş amper. Burada yarıya indiği için direnç on amperlik bir akım oluşuyor. on amperlik akım pilden çıkıyor ama burada ne yapıyor bakın, iki kola ayrılacak, iki özdeş kola. O halde beş amper bu ampul, ampulün üzerinden gidiyor. beş amperlik akım da bu ampulün. Şimdi bu ampulü e, bu ampulün ışık vermesini sağlayan akım şiddeti beş amper. E bunun neydi? Bunun da beş amperdi. O halde ne oldu? Parlaklık değişmedi. Bakın tekrar alayım burayı. Özdeş piller kullandım. Burada bir ampulüm var. Burada paralel bağlı bir ampul daha ekledim. Paralel bağlı ampul eklemek devrenin direncini küçültür. Dolayısıyla direnç yarıya indiği için iki kat fazla akım bu devrede dolaşabilir. Fakat akım ampullere giderken iki kola ayrıldığından başlangıç miktarı artsa da yine her bir ampulün üzerinden ilk durumdaki devreyle aynı akım geçiyor. Dolayısıyla ampullerin parlaklığı değişmiyor arkadaşlar. Şimdi basit bir iki örnek çözelim. K ampulü duyundan çıkarılırsa diğer ampullerin parlaklığı nasıl değişir? Ne yapıyorum? K ampulünü iptal ediyorum. Söktüm duyundan. Şimdi biz seri bağlı ampuller, paralel bağlı ampuller, bunları öğrendik. Hele bu devre yine basit bir devre, daha da karışık bir devre olarak da karşımıza çıkabilirdi. Böyle bir soruyu okuyan ilk anda öğrenci şunu düşünür. Hangisi arttı, hangisi azaldı, şöyle mi oldu, böyle mi oldu? Kafa karıştırıcı ama ilk dikkat etmeniz şey, gereken şey şu. Bu K devrede seri bağlı bir ampul, doğru mu? Seri bir ampulü eğer patlarsa ya da duyundan çıkarırsam bu devredeki elektrik dolaşımı duracak. Yani bu devre artık çalışmayacak. Seri bağlı ampulün de duyundan çıkarılması demek diğer bütün ampullerin de sönmesi demek. O yüzden ben cevabımı böyle işaretliyorum. Çünkü bunu çıkarırsam hepsi sönecektir.
İkinci sorum da şöyle. Şekildeki devrede K anahtarı açılıp L anahtarı kapatılırsa, bakın şu an K kapalı, L açık, tersini yapacağız. Hangisi gerçekleşir? Şu durumda devrede ne var bakın. Şu durumda şu L anahtarı açık olduğu için bu kolda akım dolaşamaz. Dolayısıyla şu anda üç numaralı ampul zaten yanmaz. K anahtarı kapalı. O halde buradan çıkan akım iki kola ayrılarak pilin diğer ucuna geri dönebiliyor. Demek ki bir ve iki numaralı birbirine paralel iki ampul yanıyor şu anda. Peki ben K'yı açıp L'yi kapatırsam, L'yi kapattığımda bu ampulde çalışmaya başlayacaktır. K'yı açtığımda bir numaralı ampul çalışmayacaktır. Çünkü üzerinden akım geçemiyor. O halde ikinci durumda ne oldu? üç numaralı ampul ve iki numaralı ampul, yani yine birbirine iki tane paralel bağlı ampul. Yani şunu demek istiyorum. İlk durumda bu devrede iki tane birbirine paralel bağlı ampul vardı. Ben bu işlemleri yaptığımda son durumda yine devrede iki tane birbirine paralel bağlı özdeş ampul var. Bu ne demek? Devrenin direnci değişmedi. Dolayısıyla devrede dolaşan akım değişmez demek.